Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu videoda arkadaşlar Doktor Strange olamayacağız. Çünkü arkadaşlar e, olmuşsunuz. Yani bir gün geçirmişsiniz ondan. E, ve e, o yüzden arkadaşlar Deadpool olarak bir gün geçiriyoruz. Deadpool olarak bir, bir, bir dakika. Biz onu da geçirmişiz. Arkadaşlar biz onu da geçirmişiz. Neyse o zaman bu e, o videoyu izlemeyenler için olsun arkadaşlar bu video. E, o, onlar için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. E, modu modu Addons'tan bulabilirsiniz arkadaşlar. Addons'ta modu bulunuyor. E, tüm süper kahraman mod, yani tüm modlarımız Addons'tan bulunuyor arkadaşlar. E, Addons'tan hepsini bulabilirsiniz. E, arkadaşlar. E, hepsi Addons'ta yani. Kanki
Efendim.
dondur, kamera gitti yani.
Ömer ne işte ben?
Hı. Arkadaşlar bakın bin kişiyle savaşmaya çalışacağız.
Olur.
Oğlum bakayım oğlum bakayım oğlum. Birkaç tane kişiyle savaşacağız. He, hepsini yalnız kesiyoruz he. Dur silah silah. Silahımı da kullandım. Allah. Kesiyorum hepsini.
Bu.
Arkadaşlar uzaklaşalım.
Bu.
Durun durun. Durun durun durun.
Bu. Ben bir şeye bakıyorum Ömer.
Durun e, mermi yanı.
Dur Ömer, yapma yapma.
Arkadaşlar ya.
Senin yüzünden en başa döndüm.
Ne ne oldu kanki?
Yok bir şey, Ömer'e diyorum.
Ömer'in yüzünden neyin başına döndün?
Ömer'e diyorum, Ömer'e.
Neyin başına döndün?
Bir, bir şey, bir videodan bir şey arıyorum da onun en başına döndüm. Şimdi tekrar arayayım. Ömer diyorum.
Kestim bunda. Bir vuruşta öldü.
Biraz
Kestim bunda. Merhaba. Deadpool. Evet ben Deadpool'um. Arkadaşlar burada Deadpool.
Köydeyiz. Şu an biliyorsunuz. Allah. Neyse biz ölümsüz ya. Bize hiçbir şey zarar veremez. Yani korkmamıza da gerek yok aslında arkadaşlar aslında. Şöyle. Allah. Sadece canımızı acıyor, o kadar ölmüyoruz yani. Bakın.
Canın ne kadar?
Ee, full. Full canım. Benim canım full.
Kaç canın var? Normalden fazla mı?
Normal, normalle aynı. Normal
O zaman niye ölümsüzüm diyorsun?
e, Deadpool ölümsüz.
E, oyunda değil ama.
Hayır burada da. Ölmedim kanki. <laughs>
Zombi gelip zombi gelip vurursa kafana öldürsün.
Hayır ölmedim kanki, yemin ediyorum. Yemin ediyorum bir sen
Hayır hayır adam.
Kanki yemin ediyorum ki. Bak bir sürü koydum adam. Şimdi bunlarla savaşacağım. Hiçbir şey olmayacak bana. Yarım canım gitti. O kadar. Allah acıktım ya. Allah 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 Allah. Game mode geçmeliyim. Dur. Buradan sıkıştığım için game mode geçeceğim. Kanki buradan sıkıştım o yüzden. Oh. Kanki game mode geçtim he.
Baba.
Şimdi hayatta kalmaya geçeceğim ve e, ayarlardan çabuk çık e, çıkacağım. Al bakayım. Ölüyorum. Ana. Şimdi gerçekten ölmek üzereyim. Oğlum. Heh, kestim. Adamı kestim. Şimdi e, silahla bunları keseceğim.
Ya Ömer ya.
Bunlar kanki bir şey bir şey fark ettim.
Buraya yazsana.
Kanki zombiler e, e, şey suyun altındayken su zombisine dönüşüyor.
Yaptın mı?
E, kanki duydun mu?
Tamam.
Zombiler zombiler sudayken su zombisine dönüşüyor.
Efendim? Biliyorum.
Ben bilmiyordum. Eyvah, eyvah yarım kalp.
Yarım kalbimiz var arkadaşlar. Orman meyvesinden hemen ya şu çürük eti de yere at ya. Bir ya gel mi geri? La la la.
Oyundaki en sinir olduğum şeylerden biri envanterimin dolması.
Kimin?
Kanka oyunda envanterim doluyor ya, onu atmak çok zor oluyor.
Benim bana sadece çürük et geldi o kadar.
Yapmak
Arkadaşlar şimdi köye geri döneceğiz ya. Eşyalarımızı da geri alacağız.
Tek oraya.
O eşyalar he burada.
Tekli olan oraya. Olan da oraya.
Hepsini ararım.
Bu oraya.
Dört levelimiz var zaten.
Oraya.
Katanalar. Hazır gelmişken şunları e, yok et. Mermi ar. Şunu da yok et. Tamam. Zırhı giy. Kostümü yani.
Tamam.
Şöyle kostüm giyeceğim. Tamam. Katanaları ararım. Ee, silah nerede? Silah gene al. Aha. Burada. Silah burada. Tamam. Şu an mermisini de şuraya koy. Ve e, Deadpool, Deadpool. Hadi bakayım. Deadpool olma zamanı. Katanalarla savaşır Deadpool.
Ne bakmazsın baba.
Canını. Bu arada kanki burada silah çok iyi yapılmamış. Normalde Deadpool'un bombalı tabancası var. Bu hem başka bir silah, tabanca değil. Ee, ve kanki e, neydi adı? E, bomba atmıyor. İki tane
Kanka. Çıkartma. Ya, ya da çıkartma işte.
iki tane sıkıntı. Bunlar.
Baba kolaya mı alacaksın?
Arkadaşlar bir dakika, köyde yatak bulamıyorum.
Kolaya alma ya.
Arkadaşlar köyde yatak yok. Yataksız kaldık. Zombi köylü geliyor. Tamam. doksan bir şarjımızda. Buna gülünmemeliyiz arkadaşlar. Şu üst eve ya da bu eve git. İskelet geliyor. Atmasana lan.
Atma. Ok atma. Aha, burada boş bir yatak var. K- kanki yatak buldum. Boş bir yatak. Bu arada üzerimde kostüm var arkadaşlar. Bakın kostüm. Geçen videoda görmüşsünüzdür. Bu bu katanamız da kırılmak üzere. Yanımıza birkaç tane havuç ararım. Ha, hatta hepsini ararım. Patates de ararım. Patates. Patates de doyurur karnımızı. Her şeyi ararım. Orman meyvesi. Orman meyvesi ararım bir de. Yanımıza orman meyvesi de ararım da. Yaşayalım. Ölmedim ki. Ölmedim. Çünkü eyvah, bu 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 katanamız arkadaşlar kırıldı. Olamaz. Bir tane katana kırık. Tamam, bunu kestik. Örümcek. Tamam, bize saldır. Yok. Şunları şuraya koyalım. Tamam. Orman meyvesi alalım de yanımıza arkadaşlar. Orman meyvesi olan bir yer var mı? Aha. Ih.
Anne güncelleme değişmiş ya.
Bakayım.
Ya da şunları gerek.
Kanka artık kapatabilir miyiz lütfen?
Ekran. Tamam. Görüşürüz.
Ben sana seni ararım.
Tamam. Ne zaman?
Bilmiyorum, akşam olabilir.
Tamam, görüşürüz. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen şunları alabilirsin köylü. Zaten benim onlara ihtiyacım yok. Köylü. Şöyle. Aha. Orada bir tane daha tarla. Hmm, bu, bu demirci mi? Evet. Ama değişik demirci. Bir dakika, bizim gittiğimiz demirci değil mi ya? Aynen. Biraz ekmek de ararım. Elma da alacağım.
Şurada arıyorum. Tarla da. Dur. Bu sıranın tarlaları. Tamam. Şöyle bir kurt teşekkürler. Kurta teşekkür ettim arkadaşlar. Aslında bu köpek ya, kurt değil. Kurt değil arkadaşlar. Kurt. İki tohumumuz daha var arkadaşlar. Kurt ne haber? Bunu kemiklerine evcilleştirebiliriz arkadaşlar. İskeletten düşen kemikle. Şurada şu tavuk. Ne haber? Eyvah. Tamam.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu bölümde yemek. Evet falan işte. Evet Burak bir gün geçirdik. Tabii ben bir savaşmak istiyorum. En iyisi biz köyden artık çıkalım. Savaşalım. Canım. Hiç de canavar yok ha. Ben burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Diğer videomuz o arada geliyor. Venom videosu. Hadi görüşürüz.